Merhaba sevgili arkadaşlar, Öğretici Metinler videomuza hoş geldiniz. Bu videoda eleştiri türüyle devam edeceğiz. Eleştiri sanat, edebiyat ya da düşünce eserlerinin içeriğini, bu içeriğin işleniş ve geliştiriş biçimini anlatan, değerli ve değersiz yönlerini belgelere ve örneklere bağlayarak belirten yazı türüdür. Eleştiri bir edebiyat ve sanat eserini çeşitli yönleriyle incelemek, tanıtmak, açıklamak, böylece anlaşılabilirliğini yükseltmek ve değerlendirmek amacıyla yazılan yazılardır. Eleştiri sözcüğü Fransızca'da yargılama anlamına gelen kritik teriminin karşılığıdır. Tanzimat dönemi sanatçıları muaize, intikat ve tenkit kelimeleriyle karşılamışlardır eleştiriyi. Bu türde sürekli eser veren yazarlara da münekkit denirdi. Cumhuriyet döneminde bu tür için eleştiri sözcüğü kullanılmaya başlanmıştır ve eleştiri yapanlara da eleştirmen adı verilmiştir. Eleştiri hem yapılan işin adı hem de işin sonunda ortaya konulan eserin adıdır. Açıklama, aydınlatma, değerlendirme eleştirinin temel işlevleri arasındadır. Eleştiri ele alınan ve değerlendirilmesi yapılan esere bağlı olmalıdır. Eserin değerini ya da değersizliğini gösteren yargılar eserden seçilecek örneklerle bağlanmalıdır. Eleştirmen eseri değerlendirirken beğendim, beğenmedim, hoşuma gitti, gitmedi gibi öznel yargılardan kaçınmalıdır. Bunun yerine belli ölçütlere bağlı kalarak o ölçütlere bakmalıdır ve eseri bu şekilde değerlendirmelidir. Yazar değerlendirmesini gerekçelere yaslandırmalıdır. Üzerinde düşünülen eser bütün boyutlarıyla ele alınmalı, kendi türü içindeki yeri, bu türe katkıları belirtilmelidir. Eleştirmen bir eser ya da yaratıya ön yargılarla değil, nesnel bir şekilde yaklaşmalıdır. Nesnelliği yorumdan ya da açıklamalara kendi beğenisini katmadan kaçınma anlamında değildir. Eleştiride terimlere dayalı bir dil kullanılmalıdır. Eleştiri geniş bir bilgi birikimi üzerine yazılan yazı türüdür. Eleştirmen çağdaş sanat ve edebiyat akımlarına açık, dil, düşünce ve beyni yönünden yetkinleşmiş, gelişmiş biri olmalıdır. Bir eseri değerlendirirken belli bir altyapıya sahip olmak gerekir. Öyle hiçbir şekilde bilmeden, öğrenmeden, konuya vakıf olmadan bir kitabı eleştirmek mümkün değildir. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir ÖSYS sorusu var. Bakalım bu parçada aşağıdaki yazı türlerinden hangisine ait özellikler ağır basmaktadır diyor.
Okuyalım. Bu son bir yıl içinde okuduğum romanlar arasında etkisinden uzun süre kurtulamadığım bir çeviri roman. Yazar bu romanından öncekilerden farklı bir yolu izlemiş. Bir kahramanın çevresinde gelişen bir öykü kurgulamış. Abartıyla yalınlığı, komediyle trajedinin özelliklerini bir arada kullanmış. Bir yıl gibi bir zaman dilimini çok az geri dönüşlerle anlatmış. Haftalarca çok satanlar listesinde yer alan bu çeviri yapıt, Türk okurundan gördüğü ilgiyi Fransız ve İngiliz okurlardan görmemiş. Bu durum çevirmenin başarısı olarak değerlendirilebilir. Baktığımızda etkisinden uzun süre kurtulamadığım bir çeviri roman diyor. Sonra öncekilerden farklı bir yol izlemiş diyor. Sonra abartıyla yalınlığı, komediyle trajedinin özelliklerini bir arada kullanmış diyor. Bu tarz ifadeler sevgili arkadaşlar söz konusu eserin değerlendirildiğini gösteriyor. Bu durumda bir metin eleştiriliyor. Bu durumda yazıda eleştiri türüne aittir. Doğru cevap C seçeneğidir. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir başka ÖSYS sorusu var. Ne diyor soruda? Bu parçada aşağıdaki edebiyat türlerinden hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır diyor. Bakalım. Yazar bir toplum gerçeğini belirtmek istiyor. Bir çevreyi, bu çevrenin kişilerini görmüş biliyor. Bundan bir roman çıkarmak istemiş. Ne var ki romanı okuyup bitirdikten sonra zihnimizde yalnız bir takım olayların izleri kalıyor. Bir de yazarın bunlara karşı yergici tutumu. Yazarın tutumunu beğeniyor, öfkesine katılıyoruz. Ama bu kitabı deneme ile röportaj arası bir yapıt olmaktan kurtaramıyor. Daha doğrusu ona bir roman tadı kazandırmıyor. Daha doğrusu ona bir roman tadı kazandırmıyor derken ya da yazarın tutumunu beğeniyor, öfkesine katılıyoruz derken ya da romanı okuyup bitirdikten sonra zihnimizde yalnız bir takım olayların izleri kalıyor derken bu eserin değerlendirildiğini görüyoruz. Bu da bizi eleştiri türüne götürüyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, eleştiri türleri vardır ve eleştiri türleri okura dönük eleştiri, topluma dönük, esere dönük, sanatçıya dönük olarak ayrılır. Okura dönük eleştiriler, eleştirmenin kendisini eserin okuruyla özdeşleştirip bir okur olarak eserin kendi üzerinde uyandırdığı etki çıkış noktası yapar ve belirli ölçütleri yoktur. Tek ölçüt yazarın beğenisidir. Beğendim, beğenmedim türünden yargılar egemendir ve kurallarla sınırlı olmadığı için de deneme havası taşır. Edebiyatımızdaki en önemli temsilcisi Nurullah Ataç'tır.
Topluma dönük eleştiri ise eleştirmen bir edebiyat ürünü oluşumunu etkileyen tarihi ve toplumsal koşulları bulmaya, bunların yardımıyla eseri açıklamaya yönelir. Başka bir deyişle eserin yarattığı tarihi ve toplumsal ortamın koşulları ölçüt olarak anılır, kullanılır. Tarihi eleştiri, toplumsal, bilimsel, sosyolojik eleştiri ve Marksist eleştiri topluma dönük eleştiri türlerindendir. Ve esere yönelik eleştiri ise teknik anlamda eserin kurgusunu oluşturan ögeleri incelenirken konunun nasıl işlendiğini, dili kullanım ve anlatım biçimini, simgeler ve anahtar sözcükleri, olay örgüsünü, ana olay ve ara olayları, yapıları, kişileri, kişiler arasındaki ilişkileri, zaman, mekan gibi unsurlarla okuyucuya aktarmaktır esere yönelik eleştiri ve nesnelliğe daha yakın bir ele alış biçimidir. Yapısalcı eleştiri ve nesnel eleştiri olarak da adlandırılabilir. Sanatçıya yönelik eleştiri ise eleştirmen eseri açıklamak için eserle sanatçı arasında ilgi kurar. Sanatçının hayatını en ince noktasına kadar inceler ve eserine yansımalarını belirlemeye çalışır. Bağlantılar kurmaya çalışır. Sanatçının ruh dünyasını ve bilinçaltını aydınlatmak için eserlerini belge olarak kullanır. Biyografik eleştiri, psikolojik ruh bilimsel eleştiri sanatçıya dönük eleştiri türlerindendir. Eleştiri türünün gelişimine baktığımızda eski edebiyatımızda divanların ön sözü olan dibacelerde çok da az da olsa eleştirilere rastlanmaktaydı. Bazı şairler eleştiri örneklerini tezkirelerde görülmektedir. Tanzimat döneminde eleştiri artık batılı anlamda ortaya çıkmıştır. Tanzimat döneminde edebi tenkit daha çok tartışmalar şeklinde cereyan etmiştir. Edebiyatımızın ilk tartışması Tasvir-i Efkar ile Ruzname-i Ceride-i Havadis gazetelerinde Şinasi ile Mehmet Saif Efendi arasında görülmüştür. Dil meselesiyle ortaya çıkan tartışma edebiyat davasına dönüşmüş ve 4 ay kadar sürmüştür. Bu tartışma edebiyat tarihine Mesele-i Mebhusatül Anha olarak geçmiştir. Tanzimat döneminde Namık Kemal Ziya Paşa, Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci, Beşir Fuat ve Ahmet Mithat arasındaki münakaşalar aslında eleştiri türüne de katkılar sağlamıştır. Tanzimat Edebiyatı'nın ilk döneminde divan edebiyatının esasları ve özellikleri üzerine kurulmuştur. Yeni bir edebiyat kurmak için divan edebiyatı çok şiddetli bir şekilde eleştirilmiştir. Divan edebiyatına yapılan tenkitler Ziya Paşa ve Namık Kemal tarafından yönetilmiştir. Ziya Paşa Hürriyet gazetesinde çıkan Şiir ve İnşa adlı makalesinde divan edebiyatına saldırarak onu gayrı milli ve suni olmakla suçlamıştır. Harabat'ta ise Yani 1868'de yazmıştır şiiri ve inşayı, ancak Harabat'ı 1874'te yazmıştır. Harabat adlı eserinde ise bu eserin ön sözünde ise bu görüşlerin tam tersini savunur. Namık Kemal 1866'da Tasvir Efkar'da çıkan Lisan-ı Osmani'nin edebiyatı hakkında bazı mülahazat-ı şamildir adlı uzun makalesinde, zaten makalenin adı dahi uzun, divan edebiyatını eleştirir, küçültücü ifadeler kullanır. Sanatçının bu yazısı ilk eleştiri yazısı olarak sayılır. Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserini eleştirmek için yazdığı Tahribi Harabat ve Takip adlı eserlerinde divan şiirini daha ciddi bir şekilde eleştirir Namık Kemal. Sanatçının Tahribi Harabat adlı eseri ilk eleştiri kitabı olarak da kabul edilir. İrfan Paşa Mektubu, Bahar-ı Danış Mukaddimesi, İntibah Mukaddimesi, Renan Müdafaanamesi, Mukaddeme-i Celal, Namık Kemal'in eleştiri türündeki diğer eserlerindendir. Recaizade Mahmut Ekrem'in 3. Zemzeme Mukaddimesi, Takdir-i Elhanı ve Takrizatı, Muallim Naci'nin Demlemesi, yazmış bulunduğu Abdülhamit'in Makber Mukaddimesi, Dihteri Hindi Mukaddimesi, Nakafi Şiiri, Nabizade Nazım'ın Karabibik Mukaddimesi, Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler Mukaddimesi yine tenkit niteliği taşır. Muallim Naci ve Recaizade Mahmut Ekrem arasında Abes Muktebes tartışması adı verilen eski yeni tartışması da olmuştur. 1884 yılında başlayan Recaizade Muallim Naci taraftarları münakaşası kendiliğinden iki cephe oluşturmuştur ve 1895 yılında Hasan Asaf adlı bir genç Malumat dergisinde yayımladığı bir şiirinde Abes ile Muktebes'i kafiye yapmıştır. Bu kafiyede S ünsüzünün yazılışı önemlidir. Çünkü Arap alfabesinde S'ler aynı değildir. Abes peltek S ile, muktebes ile sin ile yazılır. Divan şiirinde göz için kafiye olduğu için böyle durumlar kafiye sayılmıyordu. Kulak için kafiye anlayışını benimseyenlere göre bu iki kelime kafiye olarak kabul edilmiyordu. Hasan Asaf'ın şiirinden dolayı Recaizade ile Malumat Dergisi şairleri arasında edebiyat tarihine Abes Muktebes tartışması olarak geçen kulak kafiyesi, göz kafiyesi tartışması önemlidir. Servet-i Fünun döneminde eleştiri Ahmet Şuayb'ın yazıları ekseninde devam etmiştir. Bu kitabındaki Ahmet Şuayb'ın Hayat ve Kitaplar adlı kitabındaki yazılarında batılı düşünürlerin daha çok pozitivist olanları üzerinde durur. Avrupa eleştirinin geçirdiği aşamaları anlatır. Hüseyin Cahit'in Kavgalarım adlı eseri de yine önemli bir eleştiri kitabıdır. Bu eleştiri aynı zamanda ana özelliği taşımaktadır.
Servet-i Fünun döneminde eleştiri daha çok kendini savunma ve tanıtma biçiminde gelişmiştir. Ahmet Mithat Efendi'nin Servet-i Fünuncuların dilini ağır bir şekilde eleştirdiği Dekadan adlı bir eleştiri yazısı vardır. Çünkü Ahmet Mithat Efendi aslında Tanzimat'la beraber dili daha sadeleştirmek istemişlerdir. Ancak Servet-i Fünuncular dili ağır ve süslü bir hale getirmişlerdir. Hatta eskisinden de daha yorucu bir hale gelmiştir ve Ahmet Mithat Efendi edebiyatı geriye götürmeye suçlayarak Servet-i Fünuncuları eleştirmiştir. Onlara köksüz, soysuz anlamına gelen Dekadan adını verip onlara karşı Dekadanlar adlı bir eleştiri yazısı yazmıştır. Hüseyin Cahit Yalçın ise Ahmet Mithat'ın Dekadanlar yazısına karşı Biraz Daha Hakikat adlı yazıyı yazmıştır. Dekadanlık tartışması yaklaşık 2 yıl sürmüştür ve Ahmet Mithat Efendi Teslim-i Hakikat adlı bir yazı kaleme alarak tartışmayı noktalamıştır. Cenab Şahabettin'in Nesri Harp, Nesri Sulh ve Evrak-ı Eyyam ise yine eleştiri özelliği taşıyan yazılardandır. Milli Edebiyat döneminde de tenkit alanında çeşitli eserler verilmiştir. Ali Cenap Yöntem'in Milli Edebiyat üzerine Cenab Şahabettin'le giriştiği münakaşaları Cenap Bey'le Münakaşalarım adlı eserinde toplanmıştır. Mehmet Fuat Köprülü ve Şahabettin Süleyman da yine edebi tenkit alanında eserler vermiştir. Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç, Orhan Şaik Gökyay, Suud Kemal Yetkin, Cevdet Kudret, Osman Burian, Mehmet Kaplan, Berna Moran, Atilla İlhan, Asım Bezirci, Mehmet Fuat, Fethi Naci, Hüseyin Cöntürk ve Gürsel Aytaç eleştiri türünde öne çıkan isimlerdendir. Cumhuriyet döneminde eleştiri türünün örneklerine baktığımızda Orhan Şaik Gökyay'ın Destursuz Bağa Girenler, Mehmet Kaplan'ın Şiir Tahlilleri, Berna Moran'ın Türk Romanına Eleştiren Bir Bakış, bu 3 cilttir. Fethi Naci'nin 100 Yılın 100 Türk Romanı, 100 Soruda Türkiye'de Roman ve Toplumsal Değişme, Eleştiri Günlüğü, Gücünü Yitiren Edebiyat, Roman ve Yaşam, Eleştiride 40 Yıl, Şiir Yazıları ve Reşat Nuri'nin romancılığını yazmıştır Fethi Naci. Gürsel Aytaç, Çağdaş Türk Romanı üzerine incelemeler yazmıştır ve Mehmet Kaplan'ın Şiir Tahlilleri 1-2, Hikaye Tahlilleri, Türk Edebiyatı üzerine Araştırmalar 1-2-3'ü aynı zamanda üniversitelerde ders kitabı olarak da okutulan eleştiri kitaplarıdır. Hüseyin Cöntürk'ün Eleştirmeden Önce, Adnan Berk'in Eleştiri Yazıları 1-2, Çağdaş Eleştiri, Okuyorum Öyleyse Varım adlı eserleri de yine eleştiri kitaplarıdır.
Mehmet Fuat'ın Düşünceye Saygı, Çağını Görebilmek, Eleştiri Sorumluluğu, İki Yönlü Yozlaşma, Özgürlük Avı, Her Yer Tiyatrodur, Biçemden Biçeme, Yaşlı Bir Şaire Mektuplar yine önemli eleştiri eserleridir. Asım Bezirci'nin İkinci Yeni Olayı ve Bilimden Yana adlı eseri de eleştiri türünün önemli örneklerindendir. Sevgili arkadaşlar, öğretici metinlerde işleyeceğimiz son tür söylevdir. Söylev belli bir konuda bir topluluk önünde söz söyleme sanatına denir ve buna hitabet de denir aynı zamanda. Söylenen söze, yapılan konuşmaya söylev ya da nutuk adı da verilir. Eskiden yapılan bu konuşmalara hitabe, konuşanlara ise hatip adı verilmiştir. Bir topluluğa güzel düşünceler aşılamak, o topluluğu duygulandırmak, coşturmak için söylenen etkili sözlerden oluşan konuşmalara söylev adı verilir. Dinleyicinin dikkatini canlı tutmak için seslenmelere çokça yer verilir. Söylevde amaç dinleyenleri kendi düşüncesine çekmektir. Konuşma inandırıcı, etkileyici, coşturucu nitelikte olmalıdır. Söylevin türleri askeri söylev, siyasi söylev, dini söylev, hukuki söylev ve akademik söylev olarak ayrılır. Latin edebiyatında Cicero, eski Yunan edebiyatında Demosthenes, Fransız edebiyatında Bossuet, Mirabeau söylevleriyle tanınmıştır. Hz. Muhammed'in veda hutbesi de önemli bir söylev örneğidir. Türk Edebiyatı'nda söylev türünün ilk örneği Orhun yazıtları arasında yer alan Bilge Kağan Anıtı'dır. İkinci Meşrutiyet döneminde Ömer Naci ve Hamdullah Suphi Tanrıöver söylev türünde tanınmıştır. Milli Mücadele döneminde Mehmet Akif ve Halide Edip Adıvar söylevleriyle halkı bilinçlendirmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk adlı eseri söylev özelliği taşır ve gençliğe hitabesi söylev türünün önemli örnekleri arasındadır. Orhun abideleri biliyorsunuz Orhun abideleri söylev özelliği taşımıştı. Bilge Kağan Anıtı. Orhun abidelerinin bir diğer adı da Göktürk yazıtlarıdır. Öğretici metinlerde geçer ve Göktürkler dönemine ait dikili taşlardır. İkinci Göktürk Devleti'ne aittir. Orhun abidelerinde Göktürk Devleti'nin öyküsü anlatılır. Yazılı Türk Edebiyatı'nın ilk eseridir. Türk adının geçtiği ilk yazılı metinlerdir Orhun abideleri. Türk Edebiyatı'nın ilk söylev niteliği taşıyan eseridir Bilge Kağan Anıtı. Türk töresinin ve yüksek Türk kültürünün büyük vesikasıdır. Orhun abidelerinin üç tarafı Göktürkçe, batı yüzleri ise Çince yazılmıştır.
Orhun abidelerinde sosyal devlet anlayışını yansıtan ifadeler vardır ve Göktürklerin 12 hayvanlı Türk takvimini kullandıklarını gösteren ifadelere rastlanır. Orhun abideleri Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adını taşıyan mezar taşlarıdır. Tonyukuk anıtı 720-726 yılları arasında dikilmiştir ve anıtı diktiren ve üzerindeki yazıları doğrudan yazdıran Vezir Tonyukuk'tur. Tonyukuk anıtında Türk milletinin Çin tutsaklığından kurtuluşu, İlteriş Kağan ve Kapgan Kağan zamanındaki savaşlar anlatılmıştır. Kültigin anıtı Bilge Kağan'ın kardeşidir. Kültigin 47 yaşındayken 9 Oğuzlarla yapılan bir savaşta ölmüştür. Bilge Kağan Kültigin'in ölümü üzerine bu yapıtı diktirmiştir ve bu yazıt kardeşi Bilge Kağan tarafından 732 yılında diktirilmiştir ve Bilge Kağan Göktürklerin birinci dönemdeki Şevket devrini, daha sonra Çin'le mücadeleyi ve Kültigin'in kahramanlıklarını anlatmaktadır. Bilge Kağan anıtı ise 25 Kasım 734'te ölen Bilge Kağan'ın adına oğlu Tenritekin tarafından 735'te diktirilmiştir ve Türk hitabet edebiyatının ilk büyük ismidir. Yazan kişi Bilge Kağan'ın yeğeni Yolluktin'dir. Orhun abideleri Moğolistan'dadır. Orhun abidelerinin varlığından ilk defa söz eden Çin yıllıklarıdır. Orhun abideleri ilk defa Danimarkalı genel dil bilimi profesörü Thomsen tarafından 25 Kasım 1893'te çözümlenip okunmuştur. Thomsen abidelerde geçen Tenri, Türk ve Kültigin kelimelerinden hareketle abidelerin tamamını çözümlemiştir. Türkiye'de Göktürk anıtlarını ilk tanıtan ve ilk metin neşreden kişi Necip Asım Yazıksız'dır ve 1925'te Arap harfleriyle neşrettiği Orhun Abideleri adlı eserinde kitabelerin çevirilerini ve özelliklerini anlatmaktadır. Orhun abidelerini Türkiye'de neşretmeye ilk teşebbüs eden kişi ise Şemsettin Sami'dir. Muharrem Ergin, Talat Tekin, Hüseyin Namık Orkun, Ahmet Erculasun Orhun abideleri üzerinde çalışmalar yapan bilim adamlarımızdandır. Sevgili arkadaşlar, Söylevle ve Orhun abideleriyle beraber öğretici metin türleri bitti. Bir sonraki videoda sözlü anlatım türlerine geçeceğiz. Öğretici metinler önemli ve her sene de aslında soru getiren bir konudur. Bu yüzden tekrar etmenizde fayda var. Çalışmalarınıza kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılar, sevgiler.